Buldunuz mu Yiğit'i?
Yok. Aramadı mı sizde?
Aramadı. Ay aklıma gelen başıma gelmesin Selim.
Ya Nihat Bey'in evine gittik. Yok. Nihat da yok. Adamları da bilmiyor nerede. Ulan ister misin bu Sado toplu katliam yapsın?
Ha sus be. Hadi geçin içeri, geçin hadi.
Yok, şimdi Emir kırk tane soru sorar bize. Neredeydiniz bilmem ne falan. Ona de ki e, Nihat Bey'in oraya gitmişler. Orada da yokmuş da, tamam mı? Biz de dolaşmayalım fazla. Polisler bak her yerde. Hadi.
Hadi dikkatli olun. Gidiyor musun?
Ha, gideceğim. Yiğit'ten haber yok muymuş?
Yok. Ya ister misin Sado bir yerde sıkıştırıp...
Şşt! Aman bitirme cümleni. Allah korusun. Neyse benim gitmem lazım. Annem delirecek yoksa. Haber gelirse ara beni ha.
Tamam ararım.
Ben odama çıkıyorum.
Tamam canım. İyi geceler.
Emir, Yiğit'i merak etme. Ya ben iyi olduğundan eminim. Ya zaten babamı kaçıranların tek amacı hani onu daha güvenli bir yere ulaştırmaktır. Öyle Yiğit'i falan düşünecek halleri yoktur.
Tamam. Ben de yatacağım zaten birazdan. İyi geceler. Ne oluyor oğlum? Kafan mı güzel? Ha? İyi misin? Yiğit.
Bu akşam odamda kalabilir miyim? Duruyorsa tabii.
Duruyor. Burası senin de evin. Hadi.
Sadullah kaçmış.
Ya niye kaldırmadınız? Uyuyakalmışım.
Kıyamadık.
Yiğit. Sen de mi buradasın? Ay çok şükür ya. Bütün gece seni aradık. Olanları duydun mu? Sadullah kaçmış.
Babamın avukatı arıyor.
Aç işte. Ulaşmıştır belki Sadullah. Aç.
Efendim Bahadır amca?
Kızım sana kötü bir haberim var. Yanında kimse var mı?
Var.
Babanı kaybettik kızım, başımız sağ olsun.
Bulunmuş mu?
Ben Emir Kılıç, avukatım. Bana söyleyin.
Sadullah Bey'i ormanda ölü bulmuşlar. Kendisini bir ağaca asmış. Naaşını Sarıyer Devlet Hastanesi'ne götürüyorlar. Kızını bilgilendirirsiniz.
Güle güle baba.
Başın sağ olsun Kübra.
Başı sağ olsun.
Sağ ol.
Karnını doyurdum. Altı da temiz. Ben gelene kadar uyanmaz zaten.
Aklın kalmasın merak etme. Ben bakarım Elif'e. Bu avukat ne diyecek sana? Ne diye çağırıyormuş seni?
Bilmem. Yani aradı gel dedi babamın avukatı. Herhalde miras işiyle alakalı.
Ay hadi inşallah. Git o zaman hadi.
Gideyim öğreneyim.
Kübra kızım, baban ölmeden önce borçları karşılığında Nihat Demir'e çok büyük senetler imzalamış. Bundan haberin var mıydı?
Yok. Bana böyle şeylerden pek bahsetmezdi.
Nihat Bey de senetleri tahsile koymuş. Yani senin anlayacağın babanın bütün malları hacizli. Ve hatta borçlarını karşılayıp karşılamayacağı bile şüpheli. Reddi miras konusunda ciddi ciddi düşünmeyi tavsiye ediyorum sana.
Olur. Zaten ondan kalan paranın bir kuruşuna dokunmayı düşünmüyordum. İsabet olmuş. Güle güle harcasın Nihat Bey.
Pekala. İmzalaman için gerekli kağıtları birkaç güne kadar sana ulaştırırım. Çok üzgünüm.
Vallahi Bahadır amca aydan gelen huya gider. Kimse boşuna sahte gözyaşı dökmesin. Değil mi? Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.